Arkadaşlar merhaba. Ömercan kitabından alıştırmalarımıza devam ediyoruz. Daha önce kırkıncı alıştırmaya kadar gelmiştik. Şimdi kırk bire bakalım. Ne diyor kırk birin başında? Telden tele geçmek. Şöyle dört vuruşluk bir Re'miz var. Çekerek demiş, bütün yayda başla demiş. Şimdi burada yeni öğreneceğimiz ne var? Bağ var. Şu bağ işareti, notaları birbirine bağlayan. Arkadaşlar bunun anlamı, ee, şimdi normalde gördüğümüzde bu iki vuruştu. Bağ geldiği zaman bunu dört vuruş olarak geliyoruz. Hocam nasıl çalacağız? Çalarken bunu nasıl başladık? Çekerek, iterek, burası da çekerek. Aynı yayda dört sayarak bunu da çekerek yapacaksınız. Bir deneyelim baştan sona. Evet, dört vuruşluk R diyoruz. iki, üç, dört. Şimdi La. bir, iki, üç, dört. Şimdi bakın iki vuruş La, La. Ama biz bunu dört vuruşta sayacağız. Bütün yay. bir, iki, üç, dört. Şimdi R. bir, iki, üç, dört. Şimdi yine çekerek ne var? R, R. Bütün yayda. bir, iki, üç, dört sayıyoruz. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Evet, buraya kadar geldik. Şimdi burada ne var? Tekrar işareti var. Tekrar işaretinden buraya kadar geldiğimizde dönüyoruz. Tekrar baştan bir, iki, üç, dört. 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 Şimdi en son ölçüdeki R'yi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Yani şurayı yaptım. Evet. Bu bu şekilde. kırk ikiye bakacak olursak kırk ikide kırk birin tekrarı gibi. Hemen kısaca bakalım. Ne vardı? dört vuruşluk R. Başlıyoruz. bir, iki, üç, dört. bir, iki, bir, iki. Şimdi şu üst yarımı Ü'ye, üst yarım <clears throat> yayımızı ikiye bölmüştük daha önce de. Buradan burası alt yarım. Buradan burası üst yarım. Üst yarımı kullanarak devam edeceğiz. Sonra bakın burada alt yarım geliyor. Şimdi bütün yay üst yarım. Tekrar alıyorum. kırk iki. bir, iki, üç, dört. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. bir, iki, üç, dört, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, bağ var, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Yine aynı şekilde tekrar işlemi yapıyorsunuz arkadaşlar çalarken. iki, üç, dört, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, iki, üç, dört, bir, iki, bir, iki, bir, iki, iki, bir, iki, bir, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Yine son re, bir, iki, üç, dört. Evet, çekerek yaptık. Şimdi kırk üçe bakalım. kırk üçte ne var? Yine bağlarımız bakın re ve la'yı gösteriyor bütün yayda. Yani aynı yay üzerinde çekerken, iterken, iterek yapacağız orasını. İterken re ve la yayımızı hiç aşağı indirmeden. Bakın şöyle kemana doğru bakalım. bir, iki, üç, dört ilk re'miz. Şimdi iki vuruşluk re. bir, iki. Devam ediyorum. Bakın iterek iki vuruşluk la. iki, bu. Tekrar yapıyorum. <clears throat> bir, iki, üç, dört, bir, iki, bir, iki. Bu şekilde yapacağız. bir, iki, bir, iki. Şimdi devamı şu. bir, iki, bir, iki, bir, iki, üç, dört. Evet, kırk üçün şuraya kadar tekrar yapıyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, üç, dört. bir, iki, bir, iki. Devam ettim. bir, iki, bir, iki, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Evet, baştan alıyorum. Tekrar olduğu için. bir, iki, üç, dört. bir, iki, bir, iki. Bakın tekrar yapıyorum. Şuraları, şuraları anlayalım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Bakın tekrar. bir, iki, üç, dört. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Evet. <clears throat> Şimdi hiç durmadan çalıyorum arkadaşlar. iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört.
Ve neydi? Son re'miz. Evet. kırk üç A'da aynı şekilde çalışacaksınız. kırk dört, kırk dörde bakalım. Bir vuruşlarımız var. Bir vuruşlarımız var. <clears throat> Şimdi La ve Re. R iki vuruşluk. Bu La ve Re bir vuruşluk arkadaşlar. Şimdi nasıl yapacağız? Evet, kırk dört. kırk dört A R iki vuruşluk. Çekerek başlıyorsunuz. Tamam, evet, R iki vuruşluk çekerek bütün yayda. bir, iki, bir, bir. La, re. Gördünüz mü bak. bir, bir, iki, bir, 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 bir. Evet, sustu. Ee, pardon. Buradan <coughs> geri dönüyoruz. <coughs> Geri dönüyoruz. Evet, kırk dört A tekrar. bir, iki, üç, dört. bir, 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 bir. Ve sonra evet. kırk dörtte bu şekilde. kırk beşte onun gibi arkadaşlar. kırk altıya kadar bu haftada kırk altıya kadar çalışmalarımızı yapalım. Bir, bir, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.